Merhaba arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzde ikinci bölümümüzün yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle abimle birlikte yine video çekeceğiz.
Yani dünkü videomuzu inşallah izlemişsinizdir.
Arkadaşlar bu videoda da kararsızız. Karnım şu anda çok aç. Şu etleri görüyorsunuz. Etleri anlamına geliyor.
Her an ölebilirsin Arda.
O yüzden et topluyorum. Oh oh. Ya ya ya. Bunlarla kendime istesem deri set yapabilirim. Ama bende elmas set var.
Arda dışarı çıkar mısın Arda biraz? Az.
Abi şimdi karnımızı doyurduğumuza göre neden olmaz? Ama yiyeceklerimizi yedek yiyecekleri koymalıyız. Oh. Şöyle şu derileri de koyak. Arkadaşlar eskiden ben onların yenileceğini sanıyordum. Tabi oyuna ilk başladığında inek kestiğimde ilk ineğimi.
Yani.
Yaz bana gösterdi. Böylece ben geri set yapmayı öğrendim. Ay avradını sikeyim, avradını sikeyim. Siktir. Ana lan yine yiyecek ama. Amanım ya. Bir kere de kesmeyek ya. Bir kere de kesmeyek. Tavuk. İşte 4 tane tavuk. Tavuklar da pek çıkmaz çünkü tavuklar en değerli yiyeceklerdir. Ama ilk yardım çantası büyülü elmadır. O yüzden o en değerli şeydir. Ondan birisi 57 tane bulmuş. Ay amanım dedim ya. Bu nasıl buldu? Şu tüyleri de tüylerden ve çakıl taştan ve çubuktan ok yapabilirsiniz. Ama ben de bir tane ok var. İş bitmez. Dur arkadaşlar.
Ay bismillah.
Atlamayacağız lan. Atlayacağım uzadı.
Oh. Arkadaşlar ağaç kesmeye gidiyoruz. Yani ağacı tekte almaya. Abi yapma. Abi. Arkadaşlar ağaçları ben hemen oraya gidebilirim. Evet arkadaşlar. Bu ağacın anasını sikeceğiz. Arkadaşlar yüksekten atlama skoru kıracağız. Hadi bismillah. Ananın amına koyayım ya. Bu nasıl bir atlayış? Ben herhalde karaya atlarım sandım.
Yani.
Anam, anam, abimi kaybettim. Anam. Eve gideceğim. Evet arkadaşlar, gelmiş bulunmaktayız. Ne? Ne? Dışarı mı çıktı ne? Ya? Ana. Arkadaşlar, burada tekne yapabilirsiniz tabii küreğiniz varsa. Arkadaşlar şimdilik burada videomuzu bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi yayınlar.